Merhaba arkadaşlar. 13 Temmuz 2020 Pazartesi Şanlıurfa 1. ve 2. altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yine yeni şablonu, sonra ekonomik oyunu söyleyeceğim. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 15, 2, 1, 4, 5, 3, 11, 10. İkinci ayakta 1 numara Servisu Hikmet Sarıdal'la tek olur. İkinci ayakta 1 numara tekimiz. Üçüncü ayak 1, 2, 9, 3, 7, 8. Dördüncü ayak 10, 7, 2, 1, 3, 5, 6, 9. Beşinci ayak 2, 7, 5, 6, 8, 9. Altıncı ayakta da 1 numara Utkun Babacan Mehmet Doğan'la tek olur. Bu atın arkasına sıralı ikili almak isterseniz 12-11 sıralı ikili alabilirsiniz. Bir arkası 12-11. Birinci altılı ganyan için ekonomik oyunumuz şu şekildedir. Birinci ayak 15, 2, 1, 4, 5. İkinci ayakta 1 numara Servisu Hikmet Sarıdal'la tekimiz. Üçüncü ayak 1, 2, 9. Dördüncü ayak 10, 7, 2, 1, 3. Beşinci ayak 2, 7, 5, 6, 8, 9. Altıncı ayakta da 1 numara Utkun Babacan Mehmet Doğan'la tekimiz. Bu birinci altılı ganyan için ekonomik oyunumuzdu. İkinci altılı ganyan tahminim ise şu şekildedir. Birinci ayak 2, 7, 5, 6, 8, 9. İkinci ayakta 1 numara Utkun Babacan Mehmet Doğan'la tek olur. Yine dediğim gibi sıralı ikili almak isterseniz arkasına 12 ile 11 alabilirsiniz. Bir arkası 12 11. Üçüncü ayak 9, 5, 4, 3, 1, 10, 14. Dördüncü ayakta 3 numara Flutgör Mehmet Emin Doğan'la tek olur. Son yarışını çok güzel kazanmıştı. Yine kazanır diye düşünüyorum. Yine bu atın arkasına sıralı ikili almak isterseniz 3'ün arkasına 1 ile 10 alabilirsiniz. 3 arkası 1-10 sıralı ikili.
Beşinci ayak 11, 10, 12, 4, 5, 9, 2, 1. Son ayak 1, 8, 16, 5, 3, 4, 2, 18, 7. Bu da ikinci altılı ganyan için yeni şablonumuzdu. İkinci altılı için ekonomik oyunumuz şu şekildedir. Birinci ayak 2, 7, 5, 6, 8, 9. İkinci ayakta 1 numara Utkun Babacan tek. Üçüncü ayak 9, 5, 4, 3, 1. Dördüncü ayakta 3 numara Flute Girl Mehmet Emin Doğan'la tekimiz. Beşinci ayak 11, 10, 12. Son ayak 1, 8, 16 şeklindedir. Yani son ayak 1, 8, 16. Bu da ikinci altılı ganyan için ekonomik oyunumuzdu. Tahminlerim bu şekilde. Şanlıurfa tahminlerim bu şekilde. Herkese bol şanslar diliyorum.